Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte glutensiz ekmek yapacağız.
Öncelikle glutensiz beslenmede en dikkat ettiğimiz şey önce sıvıları karıştırmak. Şimdi iki su bardağı ılık suyumu ilave ettim. Daha sonra bir su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir tane yumurtamı kırıyorum. Bir çorba kaşığı sıvı yağımı ekliyorum. Daha sonra sıvıları bir güzel çırpıyorum. Bir paket toz mayamı ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığına yakın toz şeker ve boza kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Glutensiz ürünlerde çırpmak çok önemli. Evet, hamurumuzu yaklaşık beş dakika çırptıktan sonra unlarımı eklemek istiyorum. Ben bugün dört farklı unla deneme yapacağım sizler için. Ankara Metvak unu koyuyorum şu anda. Onun üzerine şar glutensiz un ilave ediyorum. Daha sonra Elisa unum var elimde. Ve nam glutensiz un ilave ediyorum. Bugünkü ekmeğimizin tek farkı katılar ve sıvıların oranı eşit olacak. Böylelikle sizler de evinizde tel bir çırpıcıyla ya da normal mikserlerinizle gayet rahat bir şekilde hamur elde edebileceksiniz. Tekrar ben üçe tamamlamam gerekiyor. Tam üç bardak da un koymuş olacağım. Sularla eşdeğerde olacak. Yine şarla metva karıştırıyorum. Ama siz tek unla da yapabilirsiniz. İleride onlarla da denemeler yapacağım sizler için. Ve tuzumuzu ilave ediyoruz. O tuz isteğe bağlı ama yaklaşık bir tatlı kaşığına yakın tuz ilave ediyorum. Daha sonra hamurumuzu tekrar çırpacağım. Evet arkadaşlar, hamurumuzu beş dakika boyunca çırptım ve bu şekilde bu kıvamda bir hamurumuz oldu. Normalde biz hamurlarımızı kaplarında mayalandırırız. Mayalandıktan sonra da fırında pişiririz. Fakat bu yapmış olduğum su ve un miktarı eşit olan hamurumuzda önce mayalanma işlemini deneyeceğiz. Ee, bu daha pratik bir işlem olacak sizler için. Yaklaşık kırk beş dakika bir saat arasında hamurumuzu mayalanmaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde küçük bir çocuk battaniyem var. Daha sıcak tutacağı için mayalama işlemi bu şekilde yapıyorum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Yaklaşık on yıldır çölyak hastasıyım ve kendimce tarifler deniyorum. Umarım bu denediğimiz tarifi de beğeneceksiniz.
Şimdi hamurumuz mayalandı. Çok fazla karıştırmadan yağlamış olduğumuz kabımıza boşaltıyoruz. Siz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz ama ben bugün kullanmayı tercih etmedim. Bir kısmını da güveç kabıma boşaltıyorum. Yine yağladım tabii ki. Güzelce sıyırıyorum. Yumurtanın sarısını çırpıyoruz. Bu da tercihe bağlı. Ben üstü çok kızarık seviyorum. O yüzden bir yumurtanın sarısını çırptım sadece. Üzerine sürüyorum. Dilerseniz diğerine de sürmeyin. Arasındaki farkı siz de görmüş olursunuz. Tercihe göre yaparsınız. Şimdi fırınımıza vereceğiz. Daha sonra bittiğinde tekrar paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi ekmeklerimiz fırından çıktı. Yumurta sürdüğümüz ekmeğimiz ve yumurta kullanmadığımız ekmeğimiz. İkisi de gayet güzel görünüyor. on dakika kabında bekleyecek. Daha sonra kabından çıkartacağım. Yumuşaklığını, nasıl olduğunu sizlerle tekrar paylaşacağım. Ekmeklerimiz dinlendi, kendine geldi. Şimdi size göstermek istiyorum. Gayet yumuşacık bir formda. Günlerce bayatlamadan kalabilen yumuşacık ekmekler. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamda, yumuşaklıkta ekmeklerimiz yemeğe hazır. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.